Uyguluyoruz.
Medikal estetik uzmanlarına teknik eğitim.
Ürün hazırlanması var. doksan dakika sıcaklıkta, oda sıcaklığında, doksan dakika oda sıcaklığında bırakıldığında
İskenderun'da, medikal estetik uzmanları mesleki teknikler hakkında bilgi paylaşımında bulunmak üzere Aura Estetik ve Güzellik Merkezi'nin ev sahipliğinde bir araya geldi. Toplantıya, sektörde faaliyet gösteren doktorlar da katıldı.
E, meslektaşlarımızın, güzellik salonlarında çalışan arkadaşlarımızın da bizimle beraber hareket etmeleri, e, bu sektördeki sorunların giderilmesi ve çalışma şartlarının düzeltilmesi açısından önem arz etmekte. Güzellikler paylaşıldıkça büyür. Bu anlamda kendilerini bu işe adayan arkadaşlarımızı biz her zaman kapımızı açıyoruz, her zaman bekleriz. Nasıl mücadele edebiliriz? Problemli hastalarla nasıl baş ederiz? Bunları değerlendirdik. Gayet güzel bir çalışma oldu. Sağ olsun İsmail Bey, Şükrü Bey bölgemizin önde gelen isimlerinden bize destek verdiler, katıldılar. Bilgilerini, tecrübelerini bizimle paylaştılar. E, ayrıca Adana'dan gelen e, Buket Hanım, e, Osmaniye'den gelen Hatice Hanım e, gayet güzel deneyimlerini paylaşarak, bizlerle bilgi becerilerini e, paylaşarak hasta deneyimlerini anlattılar. E, sektörün yaşadığı bazı sorunları dile getirdiler. Çünkü sektör içerisinde birçok olumsuzluklar var. Birçok olumsuzlukla mücadele ediyoruz. En başta da e, bu işi yapma ehliyeti olmayan insanların maalesef e, bu sektörde kendilerini e, gösteriyor olmaları, işlem yapıyor olmaları. Benim özellikle bölge halkından istirhamım e, ürünün kalitesi kadar ürünü uygulayan kişinin tecrübesi, deneyimi de e, işlem sonucu ve hasta sağlığı, hasta konforu açısından da önem arz etmekte. E, bu anlamda bize destek olan, bizimle beraber e, sorunlarını paylaşan, çözüm önerileri getiren tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Ev sahipliğinden dolayı da e, Aura'ya ayrıca teşekkürü bir borç bilirim. E, bu konuda e, çalışmalarımız, gayretlerimiz bölgedeki bu işe gönül vermiş hekim arkadaşlarla birlikte devam edecek. E, bu anlamda İskenderun için en iyisini yapmaya gayretindeyiz. Kendilerine ayrıca teşekkür ederim. Ürün hazırlanması var. doksan dakika sıcaklıkta, oda sıcaklığında, doksan dakika oda sıcaklığında bırakıldığında tamamen çözüyor. Hazırlanması kolay bir ürün.